Yamuk oldu yamuk.
Gaffur ağam, masaları nereye yerleştirelim?
Ağzımın içine yerleştir. Sandalyeleri de getir kulağıma sok. Ya sanki ilk defa masa sandalye yerleştiriyorsunuz. Koy oraya getirin işte. Her zamanki gibi koyun.
Tamam Gaffur. Tamam Gaffur ağam. Tamam.
Ya neresi eğri oldu Gaffur ağa? Ya dümdüz duruyor.
Nasıl? Gel buradan bak, dümdüz durmuyor. Yukarı kaldırıyorsun orayı, burası yukarıda kalıyor.
Burayı.
Bak Gaffur doğru diyor ha. Raşit bayağı böyle yokuş aşağı gibi duruyor ablacığım. Kör müsün sen?
Allah Allah. Kardeşim yamuk duruyor ha. Ha indir orayı biraz daha. Çok indirdin. Ha?
Ya Raşit bak beceremeyeceksen in aşağı ablacığım. Gaffur yapsın.
İn.
Ya Cevriye abla düz duruyor, yapıyorum işte.
Neyi beceremiyormuş Cevriye abla? Ha? Ne güzel yapmış işte çocuk.
Kız neresi güzel eğri duruyor diyorum Fadik.
Neresi eğri ya, işte dümdüz asmış. Aferin Raşit, eline sağlık.
Sağ olasın ay çiçeğim.
Allah siz karı koca körsünüz ha. Yamuk.
Fadik. Bak ablacığım sen kafanı göstermeye asabiyeye gideceksin ya. Hazır gitmişken diyorum ki gözünü de göster. Hatta bak Raşit'i de al yanına. İkinizi birden görsün doktor. Bu böyle olmaz çünkü.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Bana sabır versin.
Mahvetti. Kafası yamuk, her şeyi yamuk görüyor bu ya.
Beceremiyor ya.
Yamuk. Bırak.
Tamam, tamam, tamam anneciğim, tamam. Ha? Hazırız biz. Hadi bakalım.
Canım benim. Çok güzel. Ay, prenses gibi oldu yavrum.
Benim oğlum da prens gibi oldu ninesi.
Onların yeri ayrı canım. Baksana ikisi de birbirinden yakışıklı yavrum. <laughs> Maşallah size.
Evet ama üzüm prensesimiz de, Adnan prensemiz de çok güzel oldu.
Abiyle abla oldu onlar baksana. <laughs> Yavrum.
Züleyha teyze.
Canım.
Adnan'a da yaş günü yapacak mıyız?
Yapacağız teyzeciğim, sana da yapacağız.
Ben üzüm kıza doğum gününde kocaman bir bebek alacağım. Kocaman bir bebek alacağım üzüm kıza. İster misin üzüm?
Aa.
Ay, <laughs> ay ne zaman büyüdü bunlar. Kocaman olmuşlar. Ay.
Ah Haminem ah, büyüdüler, kocaman oldular.
E, tabii ya Haminem üç yaşına bastılar.
Maşallah, maşallah. kırk bir kere maşallah. Ay.
Haminem, sen bu kuzuları tanıyor musun?
Aa, tanıyorum tabii, tanımaz mıyım? Elime doğdu bunlar, elime. <laughs> Şu kız var ya şu kız. Bu şerbetçilerin Rikkat Hanım'ın torunu. Babasının kapalı çarşıda gümüş dükkanı var. Ay bu oğlana gelince de... Ay...
Aa, e, e, kimdi bu?
Tamam, o kadar.
Canım ayol.